Biraz limonata, biraz şundan, biraz da makata kulli otu koydum mu? Evet, ağzımıza layık, tamamdır. Sabri abi, limonata ister misin limonata?
Ne limonatası lan?
O biçim limonata, o biçim.
Ha, öyleli limonata. Doldur bakayım azıcık, doldur doldur. Ha, doldur.
Herkese birer bardak ama ha, dahası yok.
Ay Orhan sağ ol, zahmet oldu.
Sus lan, iç işte, ne zahmeti.
Oğlum millete niye dağıtıyorsun, bize kalmayacak. Çocuklara verme bari.
Kadehimi siz fırıldak ailesine kaldırmadan önce çok önemli bir şey demek istiyorum. Bekaret bizler için çok önemlidir.
Ay ne alaka be Orhan abi?
Haydi en kötü gecemiz böyle olsun. Şerefe!
Şerefe!
Ahu! İnatla dans ediyorum. Mustafa Sandal gibiyim.
Zeki yapma, öyle dans etme.
Dans edeceğim. Biri bana klip çeksin.
Yumurtaya can veren Allah!
La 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 la.
Yanıyor. Yanıyor.
Anneşko! Baba!
Bakın bakın! Panda tayzı oldum.
Allah!
Ayakkabımın altına imzalayacak olan var mı? <laughs> Gözüktü.
Çiçek çocukları, çiçek çocuk. Gökkuşağını takip edin çiçek çocukları.
Benim kocam nerede? Kocam, kocacığım.
Sen kimin kızısın söyle bakayım.
Barbara herhalde. Barbara, manken olan.
Çal Keko, çal.
Orhan! Ağzını s**eyim Orhan! Ne attın lan bu limonatanın içine?
Biri beni durdursun ulan! Bu kamerayı kim bağladı lan?
Baby, baby, oh.
Benim akmış mı? Benim akmış mı ya? Ya makyajım akıyor.
Bir de ikiniz geçin bakayım lan kaleye.
Ay.
Kalıbını s**eyim Orhan! Kör oldum kör. Görmüyorum.
Neyse biz o tabii ki ben de kalmıştım. Aman erkek değil mi kız, hepsi aynı. <laughs> La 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 la.
Sonaya arayacak Kadir İnanır'ın yeğeniymiş. <laughs>
Zeki, Zeki gel buraya. Sırtına havlu koyacağım. Gel bakayım buraya.
Göremiyorum. Sen kimsin be? Git ulan başımdan. Erkeğim, yakışıklım benim.
Yayın günümüz değişse ya da erken bir saate alamaz mısınız?
Hepiniz beni dinleyin. Fazla kemeri olan var mı?
Ay ne tatlısınız siz ya.
Gelin oldum gidiyorum. Size Veda ediyorum.
Beraber yatmayacağız.
05 ucu olup da vermeyenin.
Ay ikisinin de mürüvvetini göremeyecek miyim ben?
Anne, mürüvvetimi gösteriyorum.
King Kong'um, benimle evlenir misin? King Kong.
Ah anam oh anam oh. Ay anam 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 oh. Ne oldu lan bana?
Lay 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 lay.
Ah, ah.
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Lan Zeki ne yapıyorsun oğlum? Bu kılık ne lan?
Bilmiyorum baba, hiçbir şey hatırlamıyorum. Son hatırladığım şeyi bile hatırlamıyorum. Ha, makyajım da akmış zaten.
Gelinliği kim giydirdi lan? E ben niye peştemalliyim? Ah, bu simler ne? Bu takınyaların bir numara büyüğü yok mu lan? Ana! Küçük altın taktım diye mi oldu bunlar yoksa?
Limonata. Evet evet, limonatadan sonrasını hatırlamıyorum. Baba biz hangover olmuşuz ya.
Hangover ne lan? Ha? Ağzımızla içmemişiz işte. Her yerim ağrıyor. Allah! Ah! Ah! Lan annenler nerede peki?
Aa!
<laughs> Ay evveliyatını
Yumurtalarım, yumurtalarım kırıldı. Ah, zenci, zenci olmuşum. Allah'ım dualarımı kabul ettin. İbrahim Lincoln babamız, Esmer Elelde anamız. Biz de kara bülük çocuğuyuz, ne bu kadar dalgamız. Ah! Allah'ım! Neden yarım bir zenci oldum ben? Neden? Neden beni böyle yaptın?
<laughs> Allah'ım oğlum gelin olmuş, bu zenci olmuş. Bana ne oldu bilmiyorum. Tosun oğlum, seni kim tavuk yaptı?
Tosun, tavuk olmuşsun.
Söyle ulan söyle, ne yaptın bize ha? Ha? Söyle kenarına sürttürdüğümü söyle. Ne koydun lan limonataya ha? Ha? Bu çocuk nasıl tavuk oldu lan? Söyle.
Azıcık tat versin diye makata kulle otu kattım. Fena mı oldu? Ne güzel eğlendik işte.
Salak salak konuşma ha. Oğlum tavuk oldu lan, tavuk tavuk.
Bağırma lan bana! Doğru düzgün yetiştirseydin çocuğunu. Biri gelin olmuş, biri tavuk olmuş. Gel bili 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 bili.
Musa?
Yazıklar olsun sana Sabri. Asker arkadaşımız dedik. Düğünümüze çağırdık. Karşılığı bu mu olmalıydı lan?
Altın mevzusunu diyorsan eğer vallahi gücüm ona yetti Musa'cığım. Yoksa beni bilirsin yani.
Kes lan! Bilirim seni, bilirim. Askerde de böyle fırıldaktın sen. Başın bir oynardı. Gelinimiz nerede lan? Çabuk söyleyin, nereye sakladınız?
Aa burada. Bu değil mi?
Orhan abi utandırıyorsun ama.
Kesin lan zırvalamayı.
Nerede ulan kardeşim? Vallahi Allah yarattı demem zümzü korun beyninizi ha.
Benim bahtı kara yavrum. Saniler ettiler.
Dum büyük şehirleri gittiğiniz yere bela saçıyorsunuz lan.
Sabri, gelinimizi nereye koyduysanız söyleyin.
Lan bir yere koymadık lan. Baksana bizde birini kaçıracak tip var mı hiç?
Siz kaçırmadınız da dün senin bu zıp çıktı oğlun niye kızımı dudağından öptü lan o zaman? Dırrik.
Ne? Ne öpmesi ya? Ya ben öpmedim.
Lan benim gelinlik yaşındaki oğlum niye öpsün sizin kızınızı? Ha? Ailemin yarısı nerede lan? Ha? Nerede ailemin yarısı?
Yeter gaylık lan. 5'e kadar sayıyorum. Söylemezseniz çocuğunuzu keserim.
Tosunum.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor?
Aklıma bir fıkra geldi de sizle alakası yok, siz devam edin lütfen. Ulan Temel ne adamsın ya. <laughs> Allah Allah.
5,
Musa ayıp oluyor ama.
4,
Misafire böyle mi yapılır lan?
3,
Baba ciddiler galiba.
2,
Musa kes artık şu şakayı. Kamera şakası değil mi?
1.
Musa, Musa ne olur bizi öldürme. Biz senin tavuğuna kış mı dedik de sen bizim tavuğumuza bıçak dayıyorsun.
Aksırı aksırı aksırı. Fırıldaklar koşun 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 koşun.
Aa, Ferdi Tayfur değil mi o?
Hani nerede?
Zeki koş kızım.
Geliyorum baba.
Fırıldak koş.
Baba bekle, topukluyla koşamıyorum.
Ulan bizim minibüsü çaldılar Allahsızlar. Koşun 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 koşun. Koşun.